Herkesi çağırın.
Herkesi çağırın, son maç 30.000 kişi olduk neredeyse. Abi 30.000 kişi olduk neredeyse.
Yayın çok kişi geliyor mu şu an bakayım.
81.000 like. Chat. Abone olun, like atın artık. Tarihi bir an. 46.000 de like kupa oluyorum. Şuradan göstereyim. Dünyada da 68.yim. Vay be. Vallahi arkadaşlar. Efsane an ya.
Hadi bakalım.
Cidden efsane an. Heyecanlandım. Heyecanlandım. Türkiye'de birinci oluyoruz chat. Bir bakıyoruz Türkiye birincisi kasmaya başlıyormuş falan. <laughs> Evet.
Bir bakıyorum biri konumunu getirdi Türkiye.
Dünya birincisi falan.
Şöyle. <laughs>
Adam Türkiye konum. Vallahi yaparlar mı yaparlar. <clears throat>
Hayır yapmayın.
Ne yapmayın?
Snipe ya.
Snipe mı? Abi snipe niye yapıyorsunuz ya?
Baksana.
Son maç action'lı geçseydi.
İnşallah değildir. İnşallah değildir.
Oğlum oynayın, Allah rızası için oynayın, dönmeyin.
Oynayın oynayın. Gerçek maç olsun.
Oynayın ya valla.
Bizi duyuyorsunuz. Oynayın. Ha, Colt oynuyor.
Son maçımız bedava olmasın arkadaşlar.
Colt oynuyor.
Valla istemiyorum. Neyse tamam olsun, yapacak bir şey yok.
Colt oynuyor.
Arkadaşlar son maç action'lı olmalıydı ama ya. Arkadaşlar 3,5 saattir yayındayız. Hayvani maçlar yapıyoruz. Ama ve lakin son maç bedava geldi.
Ve Türkiye birincisi oluyor YBC.
Ve Türkiye birincisi oluyoruz. Aa, bir maç daha atalım mı? Birazcık fark olsun ya. Bir maç daha atalım mı?
Tamam, en azından SS'ini al en azından. O önemli.
En azından böyle bir SS'ini alalım.
SS al. Hayırlı olsun YBC. Arkadaşlar YBC'ye hayırlı olsun yazalım.
Eyvallah chat.
Tebrikler.
<laughs> Aa, abi bir dakika bakacağım.
Gördüğünüz gibi Türkiye birinci. Şunu bir SS al ya, çok güzel.
Abi bir dakika. Bir dakika. 46.002 kupa olduk. Yerelde de Türkiye birincisi.
Mehmet abi. Mehmet abi.
Arkadaşlar.
Evet.
Aylardır yapıyorduk.
Sevindin mi?
Ve abi çok iyi durmuyor
Sevindin mi? O kadar uğraştık.
Evet.
mu ya? Vallahi çok iyi duruyor. Bir maç daha yapalım mı?
Evet.
Bir maç.
Tamam, son.
Kazandırıyor ile.